Merak etme, ağrıların giderek azalacak.
Azaldığı falan yok. İlaç da vermiyorsunuz.
Ağrı kesiciler sonradan problem olabiliyor. Moraliniz nasıl?
Şahane.
İdare ediyoruz hocam, idare ediyoruz.
Aslında psikolojik destek fena fikir değil hocam.
Bence de. Sizi bu konularda deneyimli bir psikologla tanıştırabilirim.
Yok yok yok, istemiyorum. Hayır.
Oğlum, oğlum.
Ya rahat bırakın, başka bir şey istemiyorum ya.
Diz brezini tekrar takalım.
Ya ben istemiyorum ya. Hayır ya, istemiyorum, takmayacağım.
Tunç, doktor hanım mecburi dedi ya.
Evet.
Tunç, her şeye itiraz etme, her şeye itiraz etme.
Ya tamam ya, neyse ne ya. Uf.
Yalnız biraz canın acıyacak.
Olsun hocam olsun, alıştık. Babam sağ olsun.
Bak şuna, bak şuna. Gülmeler etmeler falan. Dillenecek bu yakında, başlayacak konuşmaya, görürsünüz.
Başlasın tabii ya. Şöyle bir sesini duyalım Ayşe Can Hanım'ın.
Evet.
<laughs> Canım benim be.
Güzelim benim.
Ha? Yerim lan ben seni.
Yalnız bana bakın ha. Bak ikinize de söylüyorum. Bu çocuk anne demeden önce baba derse... Hatta şimdi Tunç da bizde kalıyor. Böyle abi falan derse büyük arıza çıkartırım. Söylemiş olayım. Duydunuz değil mi beni?
Var mısın iddiaya? Ha? İlk önce baba diyecek.
Bak ben şimdi ne diyorum acaba ya? Vallahi arıza çıkartırım. Tunç bir şey söylesene babana ya. Yalnız bıraktın beni.
Beni Gazi'ye bıraksana baba.
Ne yapacaksın oğlum Gazi'de?
Beraber uğrayalım. Biraz otururuz. Orası da bayağı derlendi toparlandı. Tunç da görmüş olur. Hayır yani merak etmiştir tabii değil mi? Sonra eve döneriz.
Yok abla öyle değil. Siz beni Gazi'ye bırakın, gidin sonra. Bakarım ben sonrasında başımın çaresine.
O ne demek oğlum ya? Bu halde nasıl bırakalım seni?
Ya bir dediğimi de sormadan etmeden yap Allah aşkına ya. İstemiyorum ya size gelmek. Merdiveni bilmem nesi. Çıkması dert, inmesi dert. Uf. Ya yanlış anlama Selin abla. Kusuruma da bakma. Madem artık halimiz bu. Gazi'ye de giderim, kendi evime de giderim. Uzatmayalım.
Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk birader.
Erkenden ayaklanmışsın ne güzel canım. Özlemişiz vallahi seni.
Sağ ol Esra abla.
Nasıl buldun mekanı? Bayağı toparladık.
Güzel, güzel. Elinize sağlık.
Gel hadi geçelim şöyle.
Gel canım.
Siz de hoş geldiniz.
Sağ ol Esra'cığım, hoş bulduk.
Oğlum dinlenseydin ya biraz daha. Acelen neydi?
Yok abi ya. Otur otur şiştim öyle. İyi böyle.
Çay vereyim sana.
Alırım ben ya.
Dur oğlum dur. Dur koyarım ben. Kalkma sen.
Sıkıldı tabii. Biraz hava değişikliği oldu. Şimdi biz de üzerine düşünce bunu aldı tabii, haklı.
Biz burada ona gözümüz gibi bakarız, aklınız kalmasın.
Tabii ki bakarız.
Sağ ol kardeşim.
Ne demek? Siz de çay içer misiniz?
Ha yok yok, içmeyelim, biz gideriz zaten.
Metin, gözün üzerinde olsun, sana emanet.
Merak etme Mesut amca.
Mesut, belki de böylesi daha iyi. Canım, içini rahatlatmak için söylemiyorum. Gerçekten. Yani insan kendi kendine kalmak da isteyebilir. Bu yeni duruma alışırken herkesin gözünü dikip ona bakması yormuş olabilir Tunç'u. Biraz zaman verelim, olur mu canım?
Verelim. Ne isterse verelim. İyi olsun yeter ki.
Ben biraz daha buralarda olacağım. Pınar'la buluşacaktım.
Tamam, selam söylersin.
Tamam.
Ya senin ben elinin ayarını ya. Tokmak kafa.
Kardeşim ben hallederim, sen geç geç.
Bir yerine batmadı değil mi?
Yok abla da. Ben batırdım ortalığı, kusura bakmayın.
Ne acelem varsa kardeşim ya.
Ah Tunç'um. Canım benim.
Zorlanıyor. Çok zorlanıyor. Çok da öfkeli. Nasıl normale dönecek bilmiyorum.
Kim dönebiliyor ki normale senin Allah aşkına? Normal dediğin ne?
O da doğru. Her şey birbirine girdi.
Hem de nasıl?
Yağız boşanma meselesinde ciddi mi?
Ciddidir herhalde. Bunun şakası mı olur?
Belki de seni tartıyor. Ne düşündüğünü, ne hissettiğini.
Ben ne düşüneceğim? Kaç ayda nereden nereye geldi hayatım? Bebeğimi bekliyordum ben. Mutluydum. Yağız'la, çocuklarla. Heyecanlıydık.
Sonra Ali geldi.
Hem de ne gelmek.
Seviyor musun hala onu? Ali'yi.
Zor soruyorsun.
Bence Yağız'ın da asıl merak ettiği bu. Hiçbir adam karımın aklı acaba başkasında mı şüphesiyle yaşamak istemez herhalde.
İstemez tabii. Ben tabii ki seviyorum. Ama uzaklardaki birini, artık hayatta olmayan, özlediğim birini sever gibi. Aslında Ali'den çok onun hatırasını seviyorum.
Canım, bunu anlatmak çok zor.
Biliyorum. Çok.